Iğdır Milletvekili Sayın Sinan Oğan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, maalesef ki hemen yanı başımızda büyük bir felaket yaşanıyor. Meclis sıraları bomboş. Dün gece de burada bu konuyu gündeme getirdiğimde Bülent Turan Bey, A K P İstanbul Milletvekili yanılmıyorsam, bunları geç, bunlar bizim gündemimiz değil diye yerinde hop oturup hop kalkıyordu. Buradan Bülent Turan Bey'e sataşıyorum Sayın Başkan. Gelsin burada sataşmadan söz alsın, cevap versin Bülent Turan Bey. Dün burada hop oturup hop kalkan, orada konsolosluğumuz yukarıda Allah'a aşağıda IŞİD'e emanet dediğimizde burada bağırıp çağıran, çığıran, çığırtkanlık yapanlar şimdi gelsin hesap versinler. Orada konsoloslarımız bugün IŞİD militanlarının elinde. A K P sıraları ise bomboş.